Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yabancı dil sınavlarına yönelik soruları çözmeye devam ediyoruz. 55 ve 58. sorularda kalmıştık. Yani paragraf sorularını çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Önce parça hakkında fikir edinebilmek için bir defa parçamızı yavaş hızlı okuyalım arkadaşlar. Vaccines are substances that help the body fight off diseases. In the past, they have helped save millions of lives around the world. Diseases are often caused by bacteria or viruses that attack the human body. A vaccine is a dead or very weak form of such a virus. When you get a vaccination, the body gets used to these weaker viruses and can produce antibodies which stay active for a long time. When the real virus or bacteria attack, the body becomes immune and can defend itself. People can get their vaccinations in many forms. Very often the vaccine is injected into your body, but vaccines are also taken by mouth or are inhaled. Although many vaccines protect you throughout your life, some provide immunity for only a certain time. Vaccines against the flu must be administered every year because the flu virus can change or may appear in a different form. Most people already have a certain amount of immunity in their bodies. It is passed to them from their mother. However, these antibodies do not protect a baby for a long time, so that many vaccines are given to infants in their first years. Şimdi arkadaşlar vaccine yani aşı ile ilgili bir parça okuduk. Burada anlayacağımız hızda okuyoruz arkadaşlar. Ne kadar anlama kabiliyetimiz iyiyse, becerimiz iyiyse o hızla okuyoruz arkadaşlar. Yani ben bunu okurken göz gezdirerek okuyorum. Yani hızlı hızlı geçerim ama kimisi vardır arkadaşlar biraz daha yavaş hızlı okur. Yani size sınavda yardımcı olacak hızda okumanızı da tavsiye ederim arkadaşlar. Aksi takdirde her şıkkı okuduğunuzda tekrar parçaya dönmeniz gerekiyor. Önemli olan güzelce bir okuyup aklınızda kalmasını sağlamak. Sonra ihtiyaç duyduğunuzda tekrar parçaya dönmek olmalı arkadaşlar. Şimdi parçamızın sorularına geçelim. 55. soru. According to the passage, vaccines, yani pasaja göre aşılar arkadaşlar. Şıklarda ne olduğunu ve ne olmadığını söylüyor arkadaşlar. Biz vaccines'in ne olduğunu bulmaya çalışacağız. Bu şıklardan uygun olanını gözümüze kestirip paragrafta yerini bulmaya çalışacağız arkadaşlar. A. Should be administered every year.
Bu bahsedilen bir konu değil arkadaşlar. B. Are just a feeble form of a virus. Evet arkadaşlar, uygun bir ifade. Bunu hatırlıyorum. Paragrafta da yerini bulacağız. C. Sometimes cause the flu. Alakası arkadaşlar. D. Can only be injected into your body. Bu da alakası oldu arkadaşlar. E. Attack the immune system causing it to be weak. Bu da arkadaşlar uymadı bize. Şimdi B şıkkına takıldık ya arkadaşlar. B şıkkı paragrafta hemen yerini bulalım. A vaccine is a dead or very weak form of such a virus. Yani feeble arkadaşlar cılız demektir arkadaşlar. Yani weak anlamında kullanılır. Burayı tam örtüşerek kullanıyor arkadaşlar. Feeble ifadesinin anlamını bilmediğiniz zaman bunu çözmeniz de zorlaşır tabii ki arkadaşlar. Weak ile feeble aynı anlama geliyor. Yani bu paragrafta bulduğunuz, yerini bulduğumuz, gösterdiğimiz yerle bu B şıkkı aynı arkadaşlar. Peki bu feeble gibi kelimeleri de nasıl bulacağız arkadaşlar? Okuma miktarımızı arttıracağız. Mümkün olduğu kadar fazla okuyacağız. Aynı zamanda arkadaşlar kafamızı kullanacağız. Diğer şıkları eleyerek buraya da gelebiliriz arkadaşlar. Bu da bir yöntem. 45B deyip geçiyoruz arkadaşlar. B şıkkını işaretliyoruz. 56. It can be inferred from the passage that babies are born. Pasajdan çıkarılabilir ki arkadaşlar çocuklar doğarlar. Bununla alakalı tamamlayıcı bir soru soruyor arkadaşlar. Şimdi şıklarımızı bulmaya çalışalım. A şıkkında arkadaşlar weaker viruses made them vulnerable to even tiny microbes. Bu bizi tatmin edici bir cevap değil arkadaşlar. B. When their bodies get used to weak viruses and can produce antibodies. Bu da uygun bir cevap değil arkadaşlar. C. Ready to fight off diseases. Bu da uygun değil arkadaşlar. D. With the immunity passed to them during the pregnancy from the mother. Bu arkadaşlar doğum esnasında anneden geçtiğine ifade eden bir ifade. Bu paragrafta ben bunu hatırlıyorum. Birazdan yerini buluruz arkadaşlar. E arkadaşlar with an inactive immune system. Bu da arkadaşlar uygun bir cevap değil arkadaşlar. Şimdi D şıkkımıza geldiğimiz zaman arkadaşlar diyor ki paragrafta bu D şıkkının yerini bulduğumuz zaman arkadaşlar most people already have a certain amount of immunity in their bodies. Yani çoğu insan zaten bağışıklık sistemine, vücutlarına sahipler diyor. Çünkü it is passed to them from their mother. Çünkü onlara annelerinden geçmektedir. Yani D, with the immunity passed to them during the pregnancy, doğum esnasında annelerinden geçen hamilelik esnasında annelerinden geçen immunity sayesinde immunity ile doğarlar ifadesi D şıkkı arkadaşlar bize uygun bir cevap oluyor ve D işaretleyip geçiyoruz.
57. In the passage, the writer draws attention to the idea that vaccination works. Şimdi pasajda yazar dikkat çekmektedir. Draw attention dikkat çekmek demektir. To the idea that vaccination, hangi fikre dikkat çekiyormuş? Vaccination yani aşılama çalışmaktadır. Bunu tamamlayıcı bir ifade arayacağız şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar, şıklara bakacağız şimdi. Şıklara baktığımız zaman bazen böyle alakasız şıkları koyuyor. Elememiz kolay oluyor. Bazen de böyle çeldirici sorular oluyor. Burada kıl kelimeler koyuyorlar. Yani bilinmeyen kelimeler koyup aklınızı karıştırmaya çalışıyorlar. Diğer şıklardan asıl doğru şık da gerçek bilgi olduğu için diğerinden ayırabilirsiniz arkadaşlar. Eleme usulüne çok dikkat edin. Çok fazla bilgiden ziyade eleme usulüyle gitmeye çalışın. Bunlara da dikkat edin arkadaşlar. 57 A'dan başlıyoruz. By inhaling a mix of viruses that create a bond with the body's immune system. Yani bu immune systemle alakalı bir şey söylemiyor arkadaşlar burada. B. When the body gets used to the weak viruses and becomes capable of making antibodies. Antibodies yani zayıf virüslere alışkın olduğu zamanla alakalı başlayan bir bölüm var arkadaşlar bu paragrafta. Birazdan buna bakacağız. C. Because people can get their vaccinations in many forms. Bu da alakasız oldu. D. Because the immunity it creates lasts forever no matter what kind of viruses that attack the body. Yani burada sonsuza kadarla alakalı bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. E şıkkı arkadaşlar. As long as the mother passes her immunity to their kids arkadaşlar. Bununla da alakalı bir ifade belirtmiyor arkadaşlar. B şıkkına baktığımız zaman paragrafta şuraya yoğunlaşıyoruz arkadaşlar. When you get a vaccination, the body gets used to these weaker viruses. Yani vaccination olduğunuz zaman, aşı olduğunuz zaman vücut daha zayıf virüslere alışkın olur diyor. And can produce antibodies ve antibodies üretebilir ki bunlar which stay active for a long time ve uzun süre canlı kalabilirler diyor. Aktif olarak kalabilirler diyor. Burada B şıkkında da aynı bu cümleyi söylüyor arkadaşlar. O nedenle çok zorlanacağınız bir soru değil. 57 B'yi işaretleyip geçiyoruz arkadaşlar. 58. The passage is concerned with, pasaj aşağıdakilerden birisiyle ilgilidir demek istiyor arkadaşlar. Yani parçanın ana fikrini soruyor. Bu nedenle parçanın tümünü düşünerek, göz önünde bulundurarak bir ifade bulmanız gerekiyor. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Şıklarımıza baktığımız zaman A. Different kinds of vaccines and how they help protect our bodies. Yani bundan bahsetmiyor. Different kinds of vaccines'den bahsetmiyor arkadaşlar. B. The side effects of some potentially harmful vaccines. Harmful vaccines'ların potansiyel yan etkilerinden de bahsetmiyor. C.
Viruses and how they invade and attack our immune system. Virüslerin ve onların nasıl vücudumuza, immün sistemimize saldırdığından da bahsetmiyor. D. Vaccines and the role they play in strengthening our immune system. Yani bu genel olarak arkadaşlar bizim aşıların ve rolünden bahsediyor. Aşılardan ve rolünden bahsediyor ki bunların da bağışıklık sistemimizi nasıl güçlendirdiğinden bahsediyor. Bu ifade doğrudur arkadaşlar ama E'ye de bir bakalım. Lack of awareness of the positive effects of vaccines on infants and their mothers. Yani bilinç azlığından, yokluğundan bahsetmiyor arkadaşlar bu ifadede. Bu nedenle D şıkkını hemen işaretleyip geçebiliriz arkadaşlar. Diğer cümlelerle çok alakalı olmadı. 58 D.